Herkese merhabalar sevgili dostlar. yirmi beş Aralık Pazartesi Bursa yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. dokuz koşul bir program var Bursa'da. Şanlıurfa'da da sekiz koşul program var. Bu arada onu da belirteyim. Şanlıurfa tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. Dörtlü ve üçlü ayaklarını tek geçtik. Altılıda da bir tane tekimiz var. Şanlıurfa'daki oyun bu şekilde arkadaşlar, belirteyim. Hiçbir sıralı ikili veremedik. Ee, yani sıralı ikiliye pek uygun yarış yok. Onu belirtmek istiyorum Şanlıurfa için. Ama dörtlü üçlü tek, yani tamamen teklerle geçtik. E, dörtlü de iki tane, üçlü de bir tane tekiniz var anlayacağınız üzere. E, ve altılı ganyanda zaten yine bir tane tekli Urfa'da oyunumuzu yaptık. Evet, e, şimdi Bursa tahminlerine geçeceğiz ama kanalımıza abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim, katıl üyesi olalım. Bu şekilde arkadaşlar artık çayınızı kahvenizi mi alırsınız, nasıl yaparsınız, bizi ne zaman izliyorsanız e, keyifli bir şekilde başlayalım tahminlerimize. Saat birde Meydan iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum pist yarışı arkadaşlar. İlk koşu on bir safkanın iştirak edeceği bir mücadele. bir numara Hegel bu koşuda favorimiz arkadaşlar. Yani altı yarışlık, son altı yarışa baktığımızda tabelalar olan bir yirmi sekiz altmış beş derece Nevzat Avcı biniyor. altmış kilo, belki altmış kilo yüksek diyebiliriz ama ya grupta galibiyet elde edebilecek safkanlar zaten elli yedi kilodalar baktığımızda. Bir numara Hegel'le başlıyorum. Ardından Mustafa Çiçek'le Selanik Prensi sekiz numara. Bu at çok iyi bir at arkadaşlar. Yine ben üzerine koyarak performansını devam ettireceğini düşünüyorum. O yüzden galibiyet ihtimali var. Bir de dış start tercihi var. on birinci kulvar alamadı ama onuncu kulvar yine iyidir. Yani yine iyidir. Burada iyi bir yarış çıkarmasını bekliyorum. Ondan sonra burada en dışı kapan safkan Ali Yıldız'la Bolt Racer beş numaraya şans tanınabilir. Bir de E, bu isimleri arkadaşlar şöyle düşünün. E, yani mesela American Dream var burada, Vedat Abiş biniyor. Düşündüm bu atı aslında iyi diyebiliriz ama yani geniş kupon için olur üç numara. Aynı şekilde beş numara da geniş kupon için olur. Ya burası bir sekiz yeter arkadaşlar. bir sekiz yeter. Hiç şey yapmaya gerek yok. E, ama yani garanti alayım maiden'dır vesaire diyorsanız beş ve üçü de yazarsınız. dört ata çıkarsınız. iki at ya da dört at diyorum arkadaşlar. Fazlasına hiç gerek yok. iki at ya da dört at burada yeterli olur. İkinci koşu saat bir buçukta şart beş üç yukarı İngilizler iki bin kum pist yarışı arkadaşlar. Bu koşuda izleyeceğimiz on adet safkan var. Şimdi bakın on safkanın start aldığı bir yarış. Ee, burada bizim dikkat etmemiz gereken çok önemli bir husus var. Mertcan Çelik'te dokuz numara Ahmet Beyli, bu ata dikkat arkadaşlar. on bir gün evvel yarış gören bir safkan, beşincilik elde etmiş bir isim. Artık tamamen bu yarışta ben galibiyete hazır olduğu kanaatindeyim. Ee, iddialı olacak ama bence Ahmet Beyli bu yarışı kazanır arkadaşlar. O yüzden ben yanına at yazmıyorum. dokuz numara Ahmet Beyli ben de burada tek arkadaşlar. Dış startta istemiş, en dış kulvarı da kapmış vaziyette. Bu çok önemli çünkü dört at dışı istemiş, dış start istemiş. En dışı kapması önemli. Ee, burada.
E, dokuz numara Ahmet Beyli tek olur. Sıralı ikili için bu yarışta bir tahminim var. Bir öngörüm var. E, ama hani yüzde yüz bir tavsiye olarak algılamayın bunu. Sadece bir fikir olarak söylüyorum. İkincilik için bence burada en kuvvetli aday birazcık belki size sürpriz gibi gelebilir ama El Patron olacak bir numara Adem Ceylan'la birlikte. Yani burada dokuz arkası bir güzel bir sıralı ikili denenebilir. Ama e, şöyle bir şey var. Bu gerçek yani. King Arel, Overti, Utkucuk, işte Çakırlar, bu atların hepsi burada. Hatta Grand Treasure bile ikincilik için aday diyebiliriz. E, o yüzden sıralı ikili zor olacaktır. Benim öngörüm bir numara ama e, oyunda altılı ganyan'da dokuz numara tek. Üçüncü koşu saat ikide şart beş dört yukarı Araplar bin dört yüz kum pist yarışı, yedi safkanın start alacağı bir mücadele arkadaşlar burası. Şimdi e, burada arkadaşlar Vedat Abiş'te Can Oğulcan dört numaralı safkan bir kere e, öncelikli olacaktır. Ardından bir numara Eymen Ağa'yı düşünürüz. Bir de arkadaşlar güvenlik iki numara her ne kadar son yarışlarını biraz bocalamış olsa da burada e, yazılması gerekiyor diye tahmin ediyorum. E, dört bir iki yeterli olur. üç safkanlı bir oyun diye düşünüyorum. Ama bir de hani kafanızı karıştırıyorsa belki Mehmet Kaya ile Ardahan'a şans verebilirsiniz ama e, vermeseniz de zaten burada yani ya Eymen Ağa güvenlik otuz dörtlere düşebilmiş safkanlar. Can Oğulcan evet belki otuz yedi en iyi derecesi ama formda geliyor sayılabilir. O yüzden zaten biz burada yani e, son derece yerinde güçlü bir oyun yaptığımızı düşünüyoruz. Bu yeterli olur diye tahmin ediyorum. Dördüncü koşu saat iki buçukta on altı handikap dört yukarı Araplar bin sekiz yüz kum pist yarışı arkadaşlar. Bu koşuda Onur Yıldız'la dört numara Mahirini ile başlayacağım. Ardından Mertcan Çelik'le sekiz numara Şanslı Kafkas. Ali Yıldız'la elli bir buçuk kiloda fark yaratabilir. Ulu Fırat dokuz numara diyeceğim. Ardından arkadaşlar burada dört gün evvel koşup kazanan bir isim altı numara Darlo'ya şans tanıyacağım. Geniş kupon için bir tane daha at söylüyorum. bir numara Sınır Tanımaz'a şans tanıyabiliriz arkadaşlar. dört at ya da beş at diyorum. dört attan aşağıya düşmeyin. Bu yarış biraz tehlikeli, düşük kilolu safkanların gelme ihtimali var çünkü. Beşinci koşuya geçelim. Saat üçte on dört handikap üç yaşlı Araplar bin üç yüz kum pist yarışı arkadaşlar. Bu koşuda izleyeceğimiz on üç adet safkan bulunmakta. Şimdi Nevzat Avcı ile birlikte Yakın Doğu iki numaralı safkanın bir kere bu grupta e, öncelikli tanıması gereken safkan olduğunu düşünüyorum ve bir numara son şampiyon. Bu iki safkan bir arada düşünün. bir iki bu ikisini ayırmadan yazın arkadaşlar. bir iki, bir ve iki numarayı birlikte yazıyoruz. Son şampiyon da son yarışını bir hafta evvel kazandı. Geriye kalan isimlerde değerlendirmek istediğiniz birisi varsa e, arkadaşlar yazabilirsiniz. Ben burada dört numara Azeri Damat'a şanslanacağım. Akın Sözen'le izleyeceğimiz safkan dokuz gün evvel sentetik üçüncülüğü var. Bu hatta kumda fark yaratabilir. E, bir görmek lazım kumda nasıl gideceğini. İdman itibariyle ben bir sıkıntısı olduğunu düşünmüyorum kumla ilgili olarak. O yüzden burada bir iki dört e, bu üç safkanla oyun yaparız. bir iki dört yeterlidir arkadaşlar.
Altıncı koşu saat üç buçukta kısa vade sekiz üç çıkar İngilizler bin dört yüz kum pist yarışı olacak arkadaşlar. on safkanın mücadelesini izleyeceğimiz bir yarış bizleri bekliyor. yirmi beş gün evvel koşup kazanan Mertcan Çelik idaresindeki Beyond Redemption üç numara benim bu koşuda arkadaşlar favorimdir. E, peki tek mi diyeceksiniz arkadaşlar? Zor. Yani burada gerçekten zor ama tek. Nasıl? Şöyle izah edeyim. Şimdi bakın yirmi beş gün evvel koşan atlara bakın. Tamam, bu atın esas grubu onlar. Flawless Power beşinci. Lion Empire dördüncü. Mirbey üçüncü. Zaten Mirbey ya altmış beş kilo ne yapıyor Mirbey? Ben yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Mirbey'in e, ya yarış stili olarak biliyorsunuz gider önden alır ama şu an altmış beş kiloda önden gidip alabileceğini bile düşünmüyorum. Hani altmış üç kiloda falan da izledik Mirbey'i ama altmış beş kilo gerçekten çok fazla. Ha tabii şöyle bir şey var şimdi arkadaşlar, burası kısa vade sekiz. E, biliyorsunuz ki bu düzeyde kazanılan yarışa göre e, ekleniyor burada kilolar. E, Mirbey'de e, önümüzdeki sene zaten tekrar kilo e, düşecek burada. E, o yüzden bu son yarışı diye düşünüyorum herhalde. Bu yıl son yarışı olur bu safkanın. E, çok yüksek bir kilo. Hani belki de bu yıl son yarışı olacağı için e, ilgilileri koşmayı tercih ettiler. Bir tabelada olsa yapar diye. E, çok iyi bir at. Kesinlikle onu takdir ediyorum ama Beyond Redemption burada kilo itibariyle de avantajlı gözüküyor. E, zaten en düşük kilo altmış, en yüksek altmış beş baktığımızda Beyond Redemption altmış bir kiloda arkadaşlar bu yarışı alır bırakmaz. üç numara tek. İlk altılı için iki tane tek olmuş oldu bilginize. İkinci altılıda da tekimizi verdik. yedinci koşu saat dörtte Maiden iki yaşlı İngilizler bin dört yüz kum pist yarışı. on safkanın start alacağı bir mücadele. Vedat Abiş'te Immortal Pacific dört numarayla başlıyoruz. Fırat Arslan'la Shine of Sun altı numarayla devam ediyoruz. Nevzat Avcı ile Tale of the Dream sekiz numarayla devam ediyoruz. Ve son olarak arkadaşlar e, Wish Come True on numara diyeceğiz burada. Zaten on numara ve sekiz numara gizli ekürü, bunu biliyorsunuz arkadaşlar. E, burada tercihimizi bu şekilde yaptık. Gelelim sekizinci koşuya saat dört buçukta on altı handikap üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kum pist yarışı. Arkadaşlar iki safkan iki olmakla beraber on bir at var. Yani on at var gibi yorumlayabiliriz. Vedat Abiş'le Galyas Kendi üç numarayla başlıyorum. Adem Ceylan'la bir numara King of Heaven'la devam ediyorum. Muhammed Mirbilgin'le iki numara Çamli ile devam ediyorum. Son olarak arkadaşlar burada bir ilave etmek istediğiniz safkan varsa yazabilirsiniz. Ben tercihen, kendi tercihimi söylüyorum burada. Tercihen bu mesafede de bir yirmi altıları görmüş olması itibariyle elli iki kiloda Dawn of the Night altı numaraya şans tanıyacağım son at olarak. Yani burada üç, bir, iki, altı şeklinde dört atlı bir sıralamaya gitmeyi uygun buldum arkadaşlar. dokuzuncu ve sonuncu koşu saat beşte şart beş dişi üç yaşlı Araplar bin dört yüz kum pist yarışı. Nevzat Avcı ile birlikte bir numara Demir Yumak'la başlayacağım. E, bu safkan baktığımızda sekiz gün evvel galibiyet elde etmiş. Son e, altı yarışında tabela yapmış. Son dört yarış kum pistte tabela yapan bir safkan, haliyle galibiyeti burada hak eden isimlerden birisi.
Peki sadece bu atla mı bitecek? Arkadaşlar zor. on beş at olduğu için değil ama galibiyet için başka aday olduğundan da ötürü bu olacak arkadaşlar. Burada e, gizli ekürü konumundaki yedi numara Silahlı Kız ve dokuz numara Yüce Kız, ikisinin de şansı var arkadaşlar. İki atı da yazmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Ve bir de arkadaşlar Mehmet Kaya'nın bineceği Işın Bike beş numaraya da dikkat etmek lazım. Silahlı Kız da Vedat Abiş, Yüce Kız da Akın Sözen oluyor bu arada, onu da belirtelim, tekrardan söylemiş olalım. E, oyun tercihimiz bir numara Demir Yumak, e, yedi numara Silahlı Kız, dokuz numara Yüce Kız ve e, ardından da beş numara Işın Bike şeklinde arkadaşlar şekillenmiş oluyor. on beş at var, dört at, yani takdiri size bırakıyorum. Bence gayet yeterli dört at yazmamız. E, fazla değil, yani bence fazla değil dört at olması. Çünkü on beş atın start aldığı bir yer, yani en nihayetinde e, yani yapabileceğimiz bir şey yok yani. Hani bu atları yazmasak ne yapacağız? Anlatabiliyor muyum? E, bu şekilde arkadaşlar bu videoyu bitireceğiz şimdi. Kanalımıza abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim arkadaşlar. Katıl üyesi olarak destek verelim. Teklerimizi hatırlatalım. altıncı koşuda arkadaşlar biliyorsunuz ki üç numara Beyond Redemption'ı tek olarak vermiştik. Bunun haricinde de yine arkadaşlar bir diğer tek atabileceğimiz yarışta biliyorsunuz ki şurada ikinci koşuda arkadaşlar sizlere dokuz numara Ahmet Beyli'yi de tek olarak tavsiye etmiştik. Evet, abone olalım, videoyu beğenelim, katıl üyesi olalım. Şanlıurfa tahminleri yayındadır. İzleyebilirsiniz diyorum ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.